Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun hamurlarından Among Us yapacağız. Bunun içinde beyaz, bunun içinde de yeşil var. Şu yeşil. Uzatmadan direkt videoya geçmek istiyorum. Kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet. Kamerayı ayarladım arkadaşlar. Burada beyaz hamurumuz var. Şu şekilde. Bu da yeşil zaten biliyorsunuz. Gösterdiydim. Şuradan çıkardım arkadaşlar. Şimdi biraz. Evet. Tam şu şekilde. Şimdi nasıl yapacağımı çok bilmiyorum. Doğrusu hiçbir videodan falan filan bakmadım. Onlar şekil aletleriyle falan filan <laughs> yapıyorlar ve bizim evde öyle bir şey bulunmuyor. Neyse ben şimdi şuradan bir tane kare yapacağım. Arkasındaki o çanta gibi şey için. Arkadaşlar. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Tam bu şekilde. Evet, bir kare oluşturduk. Kare, kare, kare diye bir çizgi film vardı eskiden. Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Hatta kare, kare, kare. Minika Çocuk'ta mıydı ne vardı? Ben onu bayağı bir izliyordum hatta. Hatta bayılıyordum. Diyordum ki acaba nasıl yapıyorlar bunu böyle kare ellerini. Hatta şöyle falan filan koyuyorlardı ellerini. Kare, kare, kare falan filan diyorlardı Selena gibi. Ben Selena'yı da eskiden çok izlerdim. Bez Bebek'i de bayağı bir izledim. Bez Bebek'i ikide bir YouTube'dan açıp hatta bölümlerini tekrar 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 izledim. Tabii yaz tatili bitti ve ben Bez Bebek'i bıraktım. <laughs> Onu da 6 yaşında mı ne izliyordum ama şu anda kesinlikle ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum ne yaptığımı arkadaşlar. Ciddiyim, hiçbir videodan falan filan bakmadım. Şöyle ayırayım. Tırnaklarımın içine girmesini istemiyorum ama zaten az sonra banyo yapacağım. Bence bir şey olmaz. Şimdi bayağı bir şuradan ayaklara başlayacağım cidden. Şu şekilde burasına şöyle ayaklarını yapalım. Ben çok önceden yaptıydım. Ama başka hamurlarla yaptım yani. Onu da ben yaptım sayılmaz aslında. Abim yaptı sayılır. Evet, bunlar ayakları. Kamera çekiyor mu? Evet.
Evet, ayaklarını bayağı ince yaptım. Şimdi tombişleştireceğim. Şimdi şuraya da kafasının şeklini yapacağım. Ha, bayağı kolaymış bu arada. Ayakları yapmak birazcık zor sadece. Hamurun kapağını kapatayım en iyisi kurumasın. Yanımda beyaz hamur var, gözüküyor muymuş? Evet. Şöyle kafasının şeklini de veriyorum. Bayağı kolay bu arada, elsiz kolsuz oldukları için. Evet, tatam. Şu şekilde güzel bir taslağını oluşturduk sayılır. Zaten gözlerini buraya koyacağım için o şeyi, ama ben yine de düzelteceğim hamurun yapışması için. Şu şekilde bastırıyorum. Tatam. Bu şekilde Among Us. Arkasına bunu daha sonra koymayı düşünüyorum. Şimdi beyaz hamurumdan bir parça alacağım. Bu arada evde <laughs> çok fazla hamur yok. Sadece bu renkte hamurları bulabildiğim için yeşil yapıyorum. Yoksa ben pembe falan filan yaparım arkadaşlar. Şimdi şuna da şekil veriyorum. Şu şekilde. Koyunca zaten bir Among Us. Da ben çok aldım herhalde oyun hamurunu. Şu şekilde. Bu arada bu videoyu hiç uzatmadan başladım. Ben de şaşırdım doğrusu. Bunu ilk önce çizik oldu. Neyse bunu çekelim. Şimdi zaten küçük küçük bir Among Us'umuz var. Niye? Çünkü bir tane yeşil bulabildim. Aslında bizim iki tane yeşilimiz vardı. Birisini bulamadım doğrusu. Evet. Arkadaşlar tam Among Us. Yaptık bile. Şöyle ayaklarını çok beğenmedim. O kadar. Kafasına da tuvalet kağıdı yapacağız. Direkt videodan çıkmayın bence. Şimdi tuvalet kağıdını ayarlayacağım. Şu şekilde hızlı hızlı yapıyorum. Hem videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Hem de az sonra canlı dersim başlayacak. Yani görüyorsunuz ne zorluklarla videolar çekiyorum. Şöyle keşke yeşilden birazcık daha kalsaydı, bir şey planlıyordum. Şimdi tuvalet kağıdı yapacağım için bayağı bir uğraşacağım doğrusu.
Kafasına koyacağım. Biliyorsunuz ki tuvalet kağıdı Among Us'ta çok ünlüdür. O kadar ünlü ki yani. İnanamazsınız. O kadar ünlü. Bunu yakınlaştırmak istiyorum çünkü küçük bir parça yapıyorum şurada. <laughs> Evet. Bu arada miniş videoları devam edecek. LPSM elindeki gibi miniş videolarımız yine devam edecek. Beğenmediysen bu tuvalet kağıdını koymam zaten. İğrenç bir şey oldu çünkü. Aynen ya, iğrenç oldu. Neyse, Among Us'ımızı bozmaya gerek yok. Şöyle bence bayağı avucumdan büyük bir şey oldu. Çok tatlı. Siz böyle yapıp yapıp buzdolabına koyabilirsiniz ama ben böyle kalmasını istemiyorum. Çünkü şu beyaz hamurun kıvamına bayılıyorum. Evet, Among Us'ımız. Ha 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 ha. Zaten fotoğrafını çekip yanlara bir yerlere koyarım fotoğrafını. Çok tatlı olmadım ama. Bence çok güzel oldu. Şu an kameradan piksel gözüküyor biliyorum. Şuralara bir yerlere o tarafını koyacağım. Evet, şimdi bye bye.